İçme töreninize, görüş ve emirlerinize hazırdır komutanım. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. İleri bak. Karara.
Asteğmen Gölbaşı. Komutanım, değerli misafirler. Temel eğitimlerini tamamlayan iki bin yirmi beşe üçüncü tertip birinci kademe acemi erlerin ant içme törenine onur vermenizden doğan sevincimizi belirtir. Hoş geldiniz der, sizleri saygıyla selamlarız. Tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, ant içmenin icrası, birliğe katılan ve başarılı Mehmetçiklere takdir belgelerinin verilmesi, ant içen personel adına konuşma, Kocaeli Asker Alma Bölge Başkanı Vekili Personel Yarbay Ömer Kodaman'ın konuşmaları. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu, büyük kurtarıcı Ulu Önder Atatürk'ün ve vatanları için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Dur. Ferah. Dur. Dikkat.
Bakma sönmez bu şafaklarda yüzen o sancak. Onun üstünde gülen sancak milletimiz. Yıldız parlayacak olan bir o benim milleti, bir ancak Çakma kurban olayım.
Ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bu şiddet bu bela sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonra hakkıdır. Ah kapım milletimin istiklal.
İleri marş! Karar al!
Temel eğitimlerini tamamlayan personel,
Alkışla personel! Uygun adım! İleri marş! Elinde tay! Tut adım! Tut! İleri bak! Başçavuş karın! Sağ, sola, dön! Silah arkadaş tut! Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et! Barışta ve savaşta!
Barışta ve savaşta!
Karada!
Karada!
Denizde ve havada!
Denizde ve havada!
Her zaman ve her yerde!
Her zaman ve her yerde!
Milletime ve cumhuriyetime!
Milletime ve cumhuriyetime!
Doğruluk ve muhabbetle hizmet!
Doğruluk ve muhabbetle hizmet!
Ve kanunlara!
Ve kanunlara!
Ve nizamlara!
Ve nizamlara!
Ve amirlerime itaat edeceğime!
Ve amirlerime itaat edeceğime!
Ve askerliğin namusunu!
Ve askerliğin namusunu!
Türk sancağının şanını!
Türk sancağının şanını!
Canımdan aziz bilip!
Canımdan aziz bilip!
İcabında vatan!
İcabında vatan!
Cumhuriyet ve vazife uğrunda!
Cumhuriyet ve vazife uğrunda!
Seve seve!
Seve seve!
Hayatımı feda edeceğime!
Hayatımı feda edeceğime!
Namusum üzerine!
Namusum üzerine!
Ant içerim!
Ant içerim!
Sağa, sola, dön! Arz ederim. Dön! İleri, bak! Geriye, dön! Yerlerinize, uygun adım, marş! Yerinde tay! Tut adım!
Nereye? Lan! Arana!
Kocaeli Asker Alma Bölge Başkanlığı'na ilk katılan başarılı Mehmetçiklere başarı belgelerinin verilmesi. Kocaeli Asker Alma Bölge Başkanlığı'na ilk katılan personel. Piyade Harun Şama.
Emret komutanım! Piyade Harun Şabaçırlar!
Temel eğitimde başarılı olan personel. Atış başarısı. Piyade Davut Karaçavuşoğlu.
Emret komutanım. Piyade Davut Karaçavuşoğlu.
Spor başarısı. Piyade Oğuzhan Şahinler.
Emret komutanım! Piyade Oğuzhan Şener Trabzon!
Eğitim başarısı. Piyade Berat Boylu.
Emret komutanım. Piyade Berat Boylu.
Bakım başarısı. Piyade Yusuf Kayık.
Emret komutanım. Piyade Yusuf Kayık.
Başarı belgelerinin verilmesini Kocaeli Asker Alma Bölge Başkanı Vekili Personel Yarbay Ömer Kodaman'dan arz ederiz.
Dikkat! İleri bak! Piyade Harun Şabaçırlar! Sol!
Piyade Davut Karaçavuşoğlu. Sol.
Piyade Ozan Şener Trabzon! Sol!
Piyade Berat Boylu. Sol. Piyade Yusuf Diyarbakır. Sol.
Dikkat! İleri bak! Sağa dön! Yerlerinize marş marş!
Ant içen personel adına Piyade Halil Kaynak arkadaşlarının duygularını dile getiren bir konuşma yapacak.
Emret komutanım. Piyade Halil Kaynak Baba.
Sayın Komutanım, kıymetli silah arkadaşlarım, saygıdeğer misafirlerimiz. Askerlik kutsal bir görevdir. Bu görev ancak üstün cesaret, fedakarlık, dürüstlük ve mutlak itaatle yerine getirilebilir. Kutsal vatan hizmetini yapmak üzere üç hafta önce birliğimize katıldık. Daha katıldığımız ilk gün bütün komutanlarımız bizlere ailen seni bizlere vatanı görevini yapman için emanet etti. Tek amacımız seni bugünkünden daha sağlıklı, daha olgun ve sana askerliği sevdirerek ailene teslim etmektir dediler. Dedikleri gibi de yaptılar. Bizleri kendi evlatlarından ayırmadılar. Bizlere Mehmetçik olmanın, silah arkadaşlığının, asker arkadaşlığının ne anlama geldiğini anlattılar. Gece gündüz demeden yanımızda oldular. Ve bugün bizleri siz sayın komutanlarımın ve anne babalarımızın karşısına gururla çıkardılar. Bugün burada bizden önce vatanın birliğini ve bütünlüğünü korumak için canını seve seve feda eden ecdadımızın kutsal emanetini devralmaktan büyük gurur ve şeref duyuyoruz. Bu gurur ve şeref bizlerin olduğu kadar bizleri yetiştiren ve asker ocağına gönderen siz anne ve babanıza da aittir. Artık övünebilirsiniz. Her birimiz vatanı ve vazifesi uğruna gerektiği zaman canını hiçe sayabilecek olgunlukta birer Mehmetçiyiz. Bugünden itibaren zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan, her zaman zaferle beraber medeniyet gururları taşıyan kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geçmişten gelen sarsılmaz gelenek ve törelerine uyarak dedelerimiz ve babalarımız gibi milletimizin bizlere vereceği görevleri tereddütsüz yerine getireceğimize hepinizin huzurunda ant içtik. Artık bayrak, vatan ve sancağımızın nöbet sırası bizde. Devraldığımız bu nöbette çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin temel dayanağı olan Atatürk ilke ve inkılaplarının sarsılmaz bekçileri olacağız. Bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığı geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi Büyük Türk ulusuna adarız. Hepinize bu kutlu törende bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyor. Ellerinizden saygıyla öpüyorum. Arz ederim.
Kocaeli Asker Alma Bölge Başkanı Vekili Personel Yarbay Ömer Kodaman'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Saygıdeğer misafirler, kıymetli ve sayın silah arkadaşlarım.